Bak şimdi nasıl gol atıyor. Gol atıyorum bak. Atayım mı? Atacak. Bak atacak kaleciyle. Bu onun tam aradığı pozisyon abi. Geliyor burada kaleciyle karşı karşıya bir geçiriyor abi böbrek yataklarına kadar. Böbreklerini söküyor kalecinin. Şöyle bir kaleyi yoklayayım abi. Ne var ne yok bir helalleşelim. Çünkü biz bu kaleciye gol atamayacağız. Wonder breaklerimiz düşük olduğu için bütün toplarımızı şutlarımızı atacak.
Tuzlu raftan aldım tüm anılarımı, acılarımı unutmak.
Abi ama. Merhaba millet. ŞoTiGame'e hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyisiniz umarım. Birazcık böyle paslanmamak için hadi dedim şu Şoti, Ozi, Ozi ile birlikte yaptığımız hesaba yıldızlar adını verdik. Bu yıldızlarla bir maç atayım da bakayım paslanmayalım, anladın mı? Dünya Kupası gelecek. Şimdi altı bin D B'li hesap var. O hesapla birlikte şov yaparız, gol atarız, onu yaparız, bunu yaparız dedim.
Anasının a- <laughs>
O yüzden şöyle takıma bakalım. Takıma en son biliyorsunuz Roberto transferini attık. Roberto'da hiçbir şey çıkmadı. Çıkmayınca da zaten yapacak bir şey yok. Hiçbir şey çıkmadığı için oğlum ben ya bir takımları bir deneyecektim, bakacaktım ya. Şu an size yeni yıldızımız. Abi tipini seveyim şoti. Bir efsanenin doğuşu geliyor. At bana. Attı. Vur şoti. Değil. Beni banko oynat ya. Bir şans ver bana. Of. <laughs> Lan adam. Ne yapıyorsun lan? Gol attı şerefsiz ya. Allah Allah. Puan kırk beş buçuk indirdi beni. Gol attırdım lan takıma. Del. Yine gol atamadık ha.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Of. Gol atamayınca üzülüyorum ben ya. Hangi takım? Evet, benim takım bu abi. Hollandacılıklar. Hollandacılık oynayacağız. Ve şu an gördüğünüz gibi e, transferde olan D C Schneider şey Stin. D C Stin burada ve en iyi Fes Kluivert da orada yani. Brian da orada, o ikisi de orada. Stin'i kullanmaya çalışacağım bu maç. Hani Stin'i birazcık fazla kullanayım. Onunla daha çok atak yapayım. Onun gücünü görün filan diye düşünüyorum. Çok fazla D B'miz yok. üç yüz elli dört yüz D B'miz var. Hadi yüz elli iki yüzde klab o zamana kadar verse bir altı yüz yedi yüz D B ile muhtemelen Dünya Kupası'na gireceğiz. Bakalım yedi yüz D B ile girip bu takımı bir yüz levele alabilecek miyiz yoksa orta seviyeye düşecek miyiz? Şu an takım Wonder Break'leri dört olsa bence güzel bir takım. Yani en azından S S bir ikiyi zorlayacak bir takım. Ama tabii ki Wonder Break'ler olmadığımız için çok fazla da bir şey yapamıyoruz. Buldu. Buldu. Bir tane Çinli buldu. Çinli değil, Arap buldu. Arap'ın takımı bak abi kesin düşürücülüdür ha. Kesin. Kesin bu Arap düşürücülü. Yo, dört buçuk şey düşürüyor bizi. Çok fazla düşürmüyor bizi. Arap.
Arap'ın takımı aslına bakarsan Arap'ın takımı böyle çok ekstrem bir takım değil. Ha bizim seviyemizde bir takım da değil. Ha ne olacak, kalecisi dört olduğu için biraz zorlanacağız. O bizim kaleciye gol atamayacak. Biz ona gol atamayacağız. Yani şöyle diyeyim size, standart böyle bir maç olacak böyle. Ama size Shitty'nin gücünü göstereceğim abi. Shitty'nin gücünü göstereceğim. Evet, o da hemen Shitty'ni çıkardı. Bak görüyorsun, hemen tackle'ı kapattı. Ne yapacak bu herif? Çalım atacakmış abi. Pas atacağını zannetmiyorum. Pas atacak kadar herhalde üstün zekalı değildir bu. Üstün zekalı mısın Arap? Evet, çalım atacak. Çünkü pas atsaydı biraz üstün zeka olurdu. Öyle bir zekası yokmuş. Çok üstün değilmiş. Şöyle bakalım kime? O Reis. Reis. Reis Uyga. Kardeş sen Reis Uyga'yla at çalımı git ya. Sen bas bize bir çalım git. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi aslanım. Hadi bir çalım at. Ne yapıyorsun? Pas verdi. Tiger Pass. En dandik interceptle topu alalım. Tabi bunlar bizim klasmanımızdaki oyuncular değil. O yüzden şöyle ben kafama göre istediğim gibi oynuyorum. Uuu, Şitin geldi. Bas çalımı. Rafi geldi. Bas çalımı. Gidiyoruz abi. Çalım çalım. Kluivert'a atacağım topu. Defansa da çekmeye çalışıyorum takımı. Takımı defansa da çekersem benim için çok iyi olur. Evet, böyle olacağını biliyorum zaten. O yüzden <coughs> çok rahat gidiyorum. Matchup'larıma çok güveniyorum. Şöyle aa ileri kaydırma yap- yapmıştım ama neyse, sağlık olsun. Bir pozisyonu harcamış oldum ama hiç problem değil. Bu maçı alacağız ya. Bu maçı almamız lazım. Eğer zaten bu maçı yenilirsem sizin muhtemelen e, şeyinizden kurtulamam. Aoi Reis geldi. Şitin. Abi Şitin sen bunu geçersin be kardeş. Sen vallahi bunu geçersin be. Sen onu geçersin. Bir de üstüne Aoi'yi de geçersin. Sonra bir tane de şut çekerim. Bakalım. Çakma Buffon. Evet, bunu geçersin dedim.
Olamaz, olamaz, kesinlikle olamaz.
Geçemiyormuş. Net bir şekilde gördük. Şitin'in yani matchup farkı, yani matchup bilmesi çok fark ediyor. Zinedine Zidane. Abi gel, seksen beş kişi gelsin. Hepsiyle matchup'a girmek istedim. Neden? Çünkü hepsini kapatıyor abi. <laughs> Öyle bir hayvan.
En sondaki şey yapacak ya. Intercept yapacak ya. Tüh. Neyse. Zidane'ın bütün enerjisini harcadım abi. Çünkü Aoi orada intercept yaparak topu alacaktı. Ivan gel. Belki bir tane penaltı olur lan. Bir faul olur, bir penaltı olur. Hadi gel yavrum. Seni de geçelim tatlı tatlı. Bakalım, ben intercept yapacağını düşündüm. O da intercept yaptı. Abi R N G hiç değişmemiş oyunda ya. Çitin'e geldi top. Çitin. Abi bu Çitin. Şu tipsize atalım lan topu. O tipsize atalım bakalım ne olacak. Geliyor. Abi muhteşem ya. Ya inanamazsın ama yani muhteşem R N G'lerle dolu bir maç yine ya. Yani bu R N G'ler muhteşem R N G'ler abi. Yani ama geçir oğlum ona. Geçir ona Brian. Brian geçir ona yavrum. Böbreklerine deş ona. Bak şimdi nasıl gol atıyor. Gol atıyorum bak. Atayım mı? Atacak. Nah atacak bu R N G ile. Atar mı? Gel kız. Abi kurtarıyor diyor. R N G ile gol olacak. Ben size net söylüyorum. Net. Tuttu. Bu R N G bir de gülüyor. Şerefsiz, beni kızdırdın sen şu an, farkında mısın? Şu an sen beni delirttin. O an bir... Ben şu an çok fena sinirlendim. Ne yapacaksın lan? Abi. Ne yapacaksın kardeş? Sen ne yapacaksın? E, ne diyordun sen? He? Diyor iki yüz seksen sekiz üç yüz otuz. Al abi şu topu. Al abi şu topu. Aldım ben, kime atarım ki ben bu topu? Hiç kimseye atamam. Allah'ım hepsi topu altında ya. Aha şut vurdu. Erkek şoti taktiği yapıyor. Hayret lan, mesela ilk yarı bitiyor ve biz bu takıma karşı bir tane atak yaptık ama seksen iki tane R N G yedik. Oo erkek. Lütfen o topu şöyle bir elinle yakala. Oğlum elin yok mu senin? Hadi yumruk at. Hadi at yumruk at. El yok oğlum herifte. Kolsuzmuş lan bu. yüzde yüz diyor. Gol olurumuz. Hadi bir kere gol ol be. yüzde yüzden. Misugi-san. Evet. Oo, Oo, tackle. Abi bu hayvan, bu da tackle yapacak. Bu da intercept yapacak. Abi ben buradan bir kaleciyi bir yoklayamıyorum. Ben bir çalım atıp bir kaleyi yoklamak istiyorum abi. Bir çalım atayım, bir kaleyi bir yoklayayım. Sen bunu geçemezsin geç. Çetin senin bunu geçmen lazım. Aha yüzde yüz diyor. Şöyle bir kaleyi yoklayayım abi. Ne var ne yok bir helalleşelim. Çünkü biz bu kaleciye gol atamayacağız. Bonder breaklerimiz düşük olduğu için bütün toplarımızı kurtaracak. Abi ama ısrarla inat ediyoruz lan biz bu oyunu oynamak için. İnat ediyoruz ya. Pas verecek. Abicim. Oğlum kaleye şut bile gitmiyor ya. Kaleye şut bile gitmiyor ya. Ya şu oyunun ikincisini yapın ya. Kaptan Tsubasa Dream Team iki deyin. Çıkartın bir oyun abi. beş yıl yapamadınız. İçine sıçtınız oğlum şu oyunun ya. Klab yeni bir tane oyun çıkarsana Dream Team iki diye ya. Neden çıkartmıyorsun ki? Abi hiçbir şey yapamadım. Hiçbir şey yapamadım ya. Gol atamıyorum. Ee, hiçbir şey yapamıyorum ya. Tuhaf bir şey değil mi? İşte bu. Misugi-san. R N G manyağı oldum ya. Gel lan buraya. Gel bakalım, bu Haaland'tı değil mi bu? Haaland'cım. Haaland'ım. Güzel Haaland'ım. At bakalım oğlum şuraya. Şöyle harika bir pas at. Öyle bir pas at ki yer gök inlesin. Herkes dinlesin. Yer gök inlesin. Herkes dinlesin. Top oraya gider. Harbiden gider. Ve gitti de. Çok güzel. İşte bak bu pozisyon kardeş. Bak bu pozisyon. Normal şartlarda şu an Şiti'nin abi paramparça yapma pozisyonu bak. Geldi abi. Bunları geçip kalenin ağzında, kalecinin ağzını burnunu kırması lazım. Yani bu kartın, D C kartın özelliği bu. Bu onun tam aradığı pozisyon abi. Geliyor burada kaleciyle karşı karşıya bir geçiriyor abi böbrek yataklarına kadar. Böbreklerini söküyor kalecinin. Ama tabii bizim Şitin'imiz e, tam gelişimi tamamlamadığı için, Bonder bilekleri dört yapamadığımız için Şitin'de e, böbrek yataklarına operasyonu ne kadar çeker bilmiyorum ama şu an etkili bir şut olarak gitmiş olması lazım.
Ee, ne diyor? dört yüz otuz üç momentum diyor. Baksana abi üç yüz elli beş var abi. dört yüz otuz üç momentum vuruyorum yani. Ve şu an yüzde altmış altı ihtimalle gol olacak diyor. Yani normal şartlarda gol olması lazım diyor. Bu hayvan sinirlendi, çıldırdı. Öyle böbrek yataklarına kadar geçirdim ona. Demin bu şutu, bak bu şutun aynısını tackle'ıyla Aoi kesti abi. Böyle bir saçmalık var mı? Aoi bu şutu kesti. Hasta ya. Ha oyun oyun saçma abi. Oyun oyun manyak ya. İyi geçirdim sana. Ne yapayım lan ben bunu? Let's go. Let's go yaptım sana, gördün mü? Şimdi şitin. Aynı şitin. Abi bas canını. Bas. Çalım pas atacak şerefsiz. Ne yapayım? Bari Diaz'ı kullanayım da enerjisi bitsin. Hadi oğlum bize de bir R N G'cik ver. Bir güzel R N G biz de yaşayalım. Ne olacak yani? Olmaz mı? Olmuyor herhalde. Olmuyor değil mi? Tamam anladım. Bize R N G olmuyormuş. Peki. Yalnız tehlikeli matchup burada ha. Tehlikeli matchup Gentle. Gentle matchup'ı her şeyi yapabilir. Abi şimdi bak. Bu hayvan verkaç atsa yakalayamam. Çalım atsa bir ihtimal yakalarım. O yüzden garantiye girip verkaç atacak ama Supernova çok etkili olduğu için Nova'yı kullandım. O da full power'ı açtı. Şansım gitti. Bak verkaç yapacak diye düşündüm ben ama. Bakalım yanılacağım mı? Allah. Ay. Ay ne görüyorum. Yeşil ekranda kaldık. Abi oyunda hiçbir şey değişmez ya. Bir maç atalım dedim. dokuz yüz elli sekiz tane R N G'ye maruz kaldım ve maçı da bitiremedim ha. Yeşil ekranda kaldı ya. Şaka gibisin oyun. Yapacak bir şey yok abi. Arkadaşlar Kaptan Tsubasa'nın daha çok P V P videolarını izlemek istiyorsanız ya da bu takımı Şoti Süperstar'a çıkarır mı? Nah çıkarır ama bunun için mücadele etmemi istiyorsanız like atıp bunu yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.